Herkese selam millet. Umarım keyifler yerindedir. Ben küçük bir seyahatten döndüm ve, e, şu anda keyifler bayağı yerinde bende. Fakat kızımız Sophie için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Geçen bölüm, e, evine haciz gelmişti ve bu yüzden çok mutsuz.
Befete Shamagra. Pipito. Befete Felka.
E, faturalarını ödemediği için evine haciz gelmişti ama bizim evimizde ne elektrik ne de su var.
Ufal Gownin.
Nasıl oluyor da böyle bir şeyle karşılaşıyoruz bilemiyorum gerçekten.
Yadamai. Levite Dorse.
E, neyse şimdi arkadaşı geldi ve onu anlatıyor.
Rezo Tharbo. Dabishi. Ebony Dorfa.
Diyor ki yani inanılmaz, benim evimde elektrik yok, su yok ve bu nasıl bana haciz gelebiliyor falan diye.
No, Sneeb. Hispa. Zigafoo. Abini Shrozy.
Ondan sonra yani <laughs> başımıza böyle tatsız bir olay geldi geçen bölüm.
Balo Noya. Bembi Shobo.
Ama neyse düzeleceğiz be. Tam da düzeleceğiz derken aslında <laughs> bunlar başımıza geldi ve Sofya bu yüzden çok öfkeli.
Ebony. Word. Rene.
Ve arkadaş da onu, e, sakinleştirmeye çalışıyor.
Barovi. Scabum. Muska.
Diyor ki tamam yani halledeceğiz.
Muska.
Sen neler halletmedin be. Yani şu haline bak. Nereden nereye geldin? Bunu da başaracağız.
Zara.
Hep birlikte falan diye böyle birazcık Sophie'nin moralini düzeltmeye çalışıyor.
Smith.
Ee, şimdi yorumlarda sizden şey istemiştim. Hani neler yapalım falan diye. Yorumlarda birkaç tane öneri gelmiş. Onlar aklımda gençler. Ee, onları deneyeriz ya. Niye denemeyelim çünkü. Ama şunlar büyümüşler. Önce şunları bir harvestleyelim. Sonra da satmaya gidelim. Çok para ihtiyacımız var. Yani hacizde her şeyimizi kaybettik. Yeni aldığımız halı. Ondan sonra mutfak dolabımız falan. Hepsi gittiler yani. Şimdi köye geldik. Ee, ay bir şey var burada. Aa, bir festival varmış. Ne festivali? Buraya biz de bir şey koyalım. Belki kazanırız da birinci oluruz. Neden olmasın çünkü. Ne koyalım? Şurada pahalı bir şeylerimiz var mı? Güzel bir şeylerimiz. Bunu koyalım ya. Bir tane çiçek koyalım. Buraya ne koyuyoruz? Ha. Oraya bir şey koyamadık. Neyse. Şimdi, e, ben birkaç tane çiçek topladım. Dedim ki bu çiçekleri çiçekçiye satarız. Çünkü gerçekten çok zor durumdayız. O yüzden, e, çiçek de topladım. Şimdi birazcık pazarlık yapıp sonra da bunları satarız diye düşündüm. O yüzden de köye geldik tabii ki. Köy bizim için bu açıdan bayağı faydalı oluyor. E, satalım. Hepsini satalım. Neyse. İndirim de yapmış bize. Harika. Yani işte. Hepsini bunların şimdi veriyorum. O bayağı da çıkmış. Ee, çiçekler bir sürü. Neyse. Ee, yani yapacak bir şey yok. Bunları satacağız.
Ve şunları hemen şu hızlı hızlı bir elden çıkartalım ki çünkü çok para ihtiyacımız var. Ee, bunları yok bir şey yapamayız. Aa, rakip gelmiş. Rakip gelmiş ama daha kötü onunki. Ha, buraya yemek koyuyormuşuz. Şundan alabiliyor muyuz? Alalım. Walter'a götürelim. Tamam, Walter için bir tane tabak al diyor. Alalım be, çocuğumuza götürürüz. Ee, onlar da arkadaşımızla şeydiler, e, bara geldiler. Çünkü bu bardaki kızla bizim arkadaşımız çok yakınlar. Uzaktan akrabaymışlar mesela yani. Ondan sonra e, o yüzden bu bara çok sık gelip gidiyoruz. Yani e, işte gelirken Sofya'ya dedi ki gel bak, hani bak burasını biliyorum ben, hani sahibini tanıyorum falan. Onu da bu bara getirdi. Kafe, bar tarzı bir yer. O yüzden çok halinden memnun değil ama onu işte tanıştırdı şimdi e, arkadaşıyla. Ve hep birlikte sohbet ediyorlar. Başından geçenleri anlattı. Dedi ki yani bir iş bulmam gerekiyor ve küçük bir çocuğum var. Bu yüzden çalışamıyorum. İşte ektiğim bir şeyleri falan buraya getiriyorum pazarda satmaya diye böyle anlattı halini. Çünkü dedi ki seni dedi buralarda çok sık görüyorum. Burada mı oturuyorsun falan diye sordu barmen ona. Yok dedi yani. Böyle arkadan gelen bu adamın tipi nedir <laughs> Allah aşkına? Ya bu arada şey düşünüyorum. Neden Sofya hayatını yaşamasın? Yani neden Sofya'nın hayatına birileri girmesin? Bunu yapacağım. Ama şimdi sizi e, öbür cepheye götüreceğim. Yani bakalım Mila ne haltlar yiyor. Yine geçen bölümde e, garip şekilde Niko Sofya'yı arayıp yani Mila konusunda sen haklısın, o tam bir pislik gibisinden bir söylemde bulunmuştu. Şimdi bunun neden olduğunu size ispatlayayım. Yani bu tamamen benim kurgum <laughs> gerçi ama yani bence de tam bir pislik olacak. Bu Mortimer. Mortimer oyunun e, karakterlerinden bir tanesi aslında ama ben onu bir modifiye ettim. Yani o sevimsiz görüntüsünden çıkartıp biraz daha e, böyle işte olabildiğince hani karizmatik bir hale getirmeye çalıştım. Neyse, Mortimer'le birlikte ilişki yaşıyor. Mortimer şehrin zenginlerinden zaten fakat evli. Ama Mila için sorun mu? Hayır, o evli erkek sever, hem de zengin. E, o yüzden şimdi buraya Mortimer'in evine geldi ve Mortimer'le, e, Mortimer'in tipine bakar mısınız? Dur, nereye kaydım be?
Ha, Mortimer'in tipine. Yani gençliği gibi oldu birazcık. Estetik falan geçirmiş, böyle yüzünü falan <laughs> gerdirmiş Mortimer. Bir de sakal bıyığını falan değiştirince bu hale büründü. Neyse, o böyle gıcık halinden bir nebze olsun sıyrılmış oldu. Ama e, dediğim gibi Mila ile böyle bir ilişki içerisindeler. Tabii ki bundan Nico'nun haberi yok. Nico'nun işleri birazcık böyle hmm, durağanlaşmaya gitti. E yani hazır paraya daha mı dayanır? E, piyangodan çıkan para yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Her ne kadar e, onunla ilgili bir şirket kurmuş olsa, olsa da çok da fazla işleri ileriye gitmiyor. O yüzden hani e, parası bitmeden önce daha zengin birilerini bulma peşinde şu anda Mila. Şunları bir try for baby yapalım. Mila Mortimer'den bir hamile kalsın istiyorum bu bölümde. <laughs> Aha, kız geldi. Bizim planlar çöp. Neyse. Ee, gidecek misin? Belki odadan falan kovarlar. Evet. Oo. Onu odadan kovdular da tatlım. Aha. Dövecek misin? Kızacak mısın? Kavga mı edeceksiniz? Ayo. Neyse, karısı geldi. Karısı geldi şimdi. Bizim işler yattı. Neyse, başka bahara kaldık. Bellacığım geldi. Evet Milacığım, sen yavaş yavaş buradan bir git bakalım. Ee, dedi ki Mortimer, başka zaman görüşürüz tatlım. Şimdi e, Nico da e, Sofya'nın evine geldi ve tabii ki her zamanki gibi o böyle kavgalarını etmeden duramadılar. Yani
Gribix, Habari,
e, çünkü şey Nico e, çocuğu almak istiyor.
Oh, Supino Vanabi.
Yanına almak istiyor. Diyor ki yani bak bu çöplükte bu çocuk çok uzun zamandır yaşıyor ve hasta olacak. Yani kabul et, bakamıyorsun bu çocuğa falan diyor.
Burbo, Wango.
Ondan sonra Sofya dedi ki yani saçmalama lütfen, bak bu yaşına kadar burada ben baktım onu falan dedi ve hakaretlerini daha fazla dayanamayıp böyle bir sinirlendirdi. Şu kız da her geldiğinde bir sinir etmese olmaz zaten. Neyse, sinirlenerek içeriye gitti. Fakat Nico iyi bir baba olmaya mı çalışıyor yoksa e, Sofya'yı böyle rahatsız etmek için mi sürekli etrafta dolanıyor bilemiyoruz. Ama e, şunu biliyorum ki Walter'la arasında güzel bir bağ var. Zaten tip olarak da birbirlerine çok <laughs> benziyorlar.
Ee, şeyi bekliyorum. Bu bölümde sanıyorum ki e, Walter büyür. Yani okula gitmeye başladığında da Sofya'yı bir işe sokarım ki hani böyle e, evimizi biraz daha yoluna koymuş oluruz.
Redoyin.
Mila durdu mu? Durmadı arkadaşlar. Mila e, Nico'nun eski karısına, yani çocuğuna birlikte görüşmeye gitmesini fırsat bilip eve Mortimer'i çağırdı. Peki Mortimer, evde yalnızım tatlım, hadi gel. Mortimer de hemen kapıya geldi. Masaj yapalım Mortimer'e, sen çok yorulmuşsundur diye böyle.
Aragaba Yemful.
Neyse. Ee, ama tabii ki
Lambo.
Flurbin.
bu Mila'nın, şeytan Mila'nın amacı çok belli. <laughs> Mortimer'i yatağa atacak.
Hey.
<laughs> Ondan acilen bir çocuk yapmamız gerekir.
Oh. Mullabide.
Ee, şimdi yatak odasına gitsinler bakalım. Hemen dedi seni <laughs> yukarıya çıkalım tatlım dedi. Burada olmaz.
Ishkawangi.
Mortimer havayı koklama ya. <laughs> Yani üf. Evet, şimdi bunlar özel anları. Ee, şimdi buradan birazcık uzaklaşalım. Şuraya bir hemen Try for Baby'yi de yapıştıralım. Sonra onları baş başa bırakalım.
Lumatlaba. Oh.
Yappa.
Ee,
Ah.
aslında yumurtlama döneminde de değil.
Sul.
Ama umarım olur.
Vinja. Uh, Shazam.
Ee, evet, şimdi onu ikna etmeye çalışıyordu ki yani harika birisin. Gerçekten senden çok hoşlanıyorum.
Shmizo.
Hmm, acaba Mortimer burada Nico ile yaşadığını bilmiyordur. Biliyor mudur? Bilmesin bence. Şey, yalnız yaşıyorum falan diye e, anlatsın. Çünkü zaten etrafta Nico ile herhangi bir fotoğrafları falan da yok.
So
Böyle yapsın bence. Yani bilerek fotoğraf koymamış etrafa falan, böyle her şeyi planlamış Mila. Ola ki e, Nico iflas eder ve kötü durumlara düşerse hemen kapağı Mortimer'e atacak. Karısından da boşatır onu. Çoluğu çocuğu da var yazık gerçi. Ne fark eder ki? Sofya'nın da vardı yani. Mila için bunlar hiç problem değil. Ee, şimdi bir kez daha bence şey yapalım. Hmm, try for baby.
Oh.
Önce bir kiss yapalım hadi. Ondan sonra try for baby yapalım. Oha. Nico ne alaka? Nico da mı geldi?
Bisa.
Hadi biraz çabuk olun.
Demo.
Niko sizi görmeden şey yaparım. Ee, aşağıya gönderirim.
Lullaby.
Havuza gönderirim Niko'yu.
Arogain.
Yakalanmazlar. Ama tabii yapabilirlerse. Ay tam yaparken Niko çıkıyormuş. Geliyor galiba. Tuvaleti gelmiş Niko'nun. Eyvah. Ve tuvalet yukarıda. Yani illaki yatak odasından geçmesi gerekiyor. Hadi izleyelim birazcık, eğlenelim bakalım. Ha? Nasılmış, nasılmış ya? İşte devran böyle dönüyor. Böyle dönüyor. Sen neler yaşattın Sofya? Sen şimdi bak. Ya öyle sinirlenirsin işte, öyle küplere binersin. İçeriden gelen sesleri duydu ve dedi ki Mila beni aldatıyor.
Maybe one.
<laughs> Altına da yapacak bu sırada tabii. <laughs>
Sure.
Um, içeriye girdi. Ne? Hiçbir şey yokmuş mu gibi davranacaksın? Ha ha tamam. Kavga geliyor arkadaşlar. Hazır mıyız? Evet.
Nate.
Wow.
You new.
<laughs> Hepimizin bir miktar olsa içinin yağları eridi değil mi? İşte böyle bir <laughs> üçgende kaldı. Peki sen neden dışarı çıktın ki yeniden? Şu anda Niko köpekler gibi pişman. Ama ee, yani Mila da az değil.
Oh.
<laughs> Şu anda Mortimer çok şaşkın. Diyor ki nasıl yani? Az önce benimle birlikteydin diyor. Şimdi nasıl oluyor falan. Ee, yani ama Mila o kadar şeytan ki.
Pina. Yafa.
Tabii ki yani bunun altından çıkar şimdi der, az bir cilve yapsın. Özür falan dilesin şeyden.
Galna.
Canım yani gerçekten seni çok seviyorum. O öylesine bir şeydi falan desin. Ya, Niko salak ya, hemen yer buna. Yer yani şu bak bak nasıl cilve yaptığını gördünüz mü?
Uh-huh. Uh-huh.
Hemen aklını başından alıverdi.
R.
Çok fena. Ee, yani biraz zorlayacağım şu anda şeyleri, aralarındaki ilişki bayağı kötü oldu ama düzelteceğiz. Yani bunun için uğraşacağım. Yani şey, e, Mila hemen onu artıya çevirecek. Bu arada çok terlemiş. Onu da bir banyo soksam fena olmayacak. Ee, hadi sen de bir banyo yap. Ondan sonra da köpüklü banyo yapsın. Ondan sonra şey yapar zaten. Ee, yine Niko'nun aklını çelmeye devam eder.
Evet. Geldi yine. Kıvırta kıvırta işte.
Amuko.
Canım sen harikasın.
Oh.
Gerçekten yani senden başkasıyla değil yani
Squabble Tarbahe Farbini.
Ah, Rabin.
olmaz.
Orbitok.
Oh.
Yanlış anlaşılma tatlım.
Etzna.
Tabii ki tamamen, yoksa biliyorsun sen sadece benim gönlümdeki kişisin.
Fuma Kimba.
Ah işte ben biliyordum zaten böyle olacağını.
Shui.
Al hemen gülü yapıştırıverdi.
Huh.
Kulin.
Evet tamam.
Shani.
Epey uğraşın ardından artık e, pembeye de döndü aralarındaki ilişki.
Uh.
Um, işte böyle.
Oh.
Böyle çeliyor yani. Bu adamın aklını böyle bir şekilde çeliyor.
Hmm.
Ee, ne yapalım? Ha, şimdi Niko desin ki ona derin bir konuşma yapsınlar. Desin ki yani ben oğlumu bu eve almak istiyorum. Nereye gittin kız? Derin konuşma yapacağız. Biz hiç... Ay bu kız çok fena. Şurada derin bir konuşma yapacaktık.
Sibuna Torba Farbe.
Önemli bir konuşma.
Ah, so shum.
Gitti odaya.
Clarsheen.
Neyse.
You know me.
Niko şimdi onun yanına gitti.
Ah, Elfin Oberoi.
Dedi ki yani seninle önemli bir konu konuşacağım.
Ah, Lenarg.
Ee, oğlumu bazen bu eve almak istiyorum.
Lagenzo Sanush. Rosh.
Çünkü onunla vakit geçirmek istiyorum. Bu konuda bana yardımcı olman gerekir.
Rovo Canthoi.
Yani onunla ilgilenebilirsin değil mi?
Zibo.
Falan dedi.
Siwa.
<laughs> Funi.
Ay tatlım tabii ki yani senin çocuğun benim çocuğumdur. Çok fazla çocuk sevmediğini biliyorum ama yani ne yapalım, senin için her şeye katlanırım ben diye böyle.
Borme.
Oh.
Kadının hali tavrı bakar mısınız ya? Her anından bir cilve akıyor. Çok fena. Şimdi gidelim bir şey yapalım. O kadar try for baby yaptık. Bir hamilelik testi yapalım.
Amuki.
Ee, bir şüphelendi kendisinden. Hemen bir gidip yapsın bakalım. Um, yani sonuç hatalı olduğunu düşünüyor. O yüzden gidip bir de hastaneye gitsin. Vücudu falan kaşınıyor. Diyor ki acaba hamile miyim? Bir hastaneye gideyim hem bir test yaptırayım. Niko'ya da öyle söylemiş yani. Kendimi pek iyi hissetmiyorum Niko'cum. Ee, gidip kendime bir test yaptıracağım hastanede falan diye. Ee, yani hamile kalırsa bu çocuğu e, Niko'dan olduğuna Niko'yu ikna edecek. Yani Mortimer'den hamile kalacak ama diyecek ki Niko'ya bu çocuk senin çocuğun.
Kilka Ventu? Wiflib. Thought wig ob. Bolito.
Tabii tipi nasıl olacak <laughs> bilmiyorum gerçi ama.
Bo. Mm-hmm.
Ee, evet, Niko'ya o şekilde söyleyip
What pre? <laughs> Jaben.
Niko'yu zor günler bekliyor arkadaşlar. Gerçekten zor günler bekliyor. Ee, yorumlarda da bu arada bu gelmişti.
Oh, you Bleva. Shibuna.
Ee, Mila Niko'yu aldatsın falan gibisinden.
Arogaba.
Aldatıyor. Ya. <laughs> Sizi mi kıracağım be? Öyle yaparız. Ne var yani? Sonra işte doktordan eve geldi. Ee, hayatım seni çok özledim falan dedi ona.
Nasıl dedi? Biraz sakinleştin. Seni birazcık öfkeli gördüm. Hı?
Niftafina?
Tabii ki öfkeliyim. Yani aklımdan çıkmıyor. O adamın bizim yatak odamızda ne işi var falan. Ya sana söyledim. Tabii ki bir yanlış anlaşmaydı. Yani yanlış anlaşma değil, anlaşılma.
Oh.
<laughs> Evet.
Amy.
Neyse ki Mila hemen onu sakinleştirdi.
Wamberg.
Tatlım, canım. Hiç merak etme, benim gözüm senden başkasını görmüyor diyerek böyle yine oyaladı. Neyse, birazcık da Sofya'nın cephesine geçelim. Ee, yorumlarda şey diyordu, buzdolabıyla şu mama sandalyesinin yerini değiştirseniz daha iyi olur diye söylemişlerdi. Onu da yapalım ya. Ben gelen yorumları çok böyle önemsiyorum. Hani ne olacak yani, şunların da yerini değiştiriverelim. Bu arada benim duvarıma ne olmuş? <laughs> Benim burada bir duvarım vardı. O duvar gitmiş. Ee, onu bir halledeyim önce. Çünkü böyle hoş görünmedi. Şuraya heh, bir tanecik duvar çekelim böyle. Uf, doksan mı? Bayağı da paramız gitti. Ah, oradan da bir sekiz mailin. Efso. Şimdi neyse, paramız var birazcık da olsa. Hmm, şey yapalım. Oha, benim pencerem de mi çalınmış? Benim pencereyi de mi götürmüşler? Yuh be, pencereyi de almazsın yani. İnanmıyorum. Neyse, o zaman mecburen şuraya bir pencere koyayım yani. Ev böyle çok karanlık ve kötü görünüyor. Pervaz falan da gitmiş ama nasıl oldu pek anlayamadım. Neyse, onu şey yapalım. Şuraya bir pencere koyalım. Ee, evet. Ondan sonra yani giden şeylerin en azından şuraya yine bir mutfak dolabını ekleyelim. Çünkü bu boşluk çok kötü görünüyor. Böyle olmaz. Onu da ekleyelim. Evet. Hala paramız var. Şimdi bununla bir şeyler daha alabiliriz bence. Ee, aklımda şu banyoyu bir halledelim ya. Tuvalet alalım. Evet, bir tane klozet alabilecek miyiz? Alırız be. Şuraya alalım hemen bir klozet. Şundan da bir kurtulalım. Banyoda değişmeyen tek şey hmm, küvet kaldı. Onu değiştirebiliyor muyum? Hayır. Ona param yetmiyor. Bir de küvetlere bakayım. Tabii ki yetmiyor. Neyse, şimdi o kalsın. Yavaş yavaş bütün evi yenileyeceğiz zaten. Ee, şimdi artık hadi bakalım Walter'a masal anlatsın, sonra da uyusun artık. Ee, geç oldu çünkü.
Neyse yani kazanıyoruz.
No, no.
Kazandığımızda bir şekilde evimizi harcıyoruz.
Corbo.
Neticede başımızı sokabileceğimiz bir evimiz var.
Yastu
Ve her geçen gün de bu ev küçük küçük de olsa bir yenilemeye gidiyor.
Suna. Bono.
Yani ilk eve girdiğimiz halinden.
Orbitani. Zelpo. Web.
Şu yatak odasını sadece bir ayar çekemedim ama ilk önce bir mutfak, oturma odası falan bunları ayar çektikten sonra oraya da bir girişiriz diye düşünüyorum.
Floopy. Detain.
Evet, Walter'a masal okuyup uyuttuktan sonra Sofia artık kendisi de yatsın bakalım. İyi geceler. Evet, sabah görüşürüz. Şöyle yağmurlu bir havada neden oyunum oynamadı? Ha. Ay, Walter büyümüş. Harika, işte beklenen gün geldi. Walter'ın büyümesi demek bizim artık işe girebileceğimiz zamana geldik demektir. O yüzden şuna bir şeyler seçelim de ne olsun? Sosyal kelebek olsun bu. Yani çocuğumun küçük yaşlarda girmediği ortam kalmadı nasılsa. Ee, özellikleri de bu olsun ya. Şu, şurada harvestlenmesi gereken bir şeyler var. Tabii ki onları harvestleyeceğiz. Ee, bu arada bunların artık sezonu da geçiyor. Benim yeni tohumlar almam gerekecek. Evet, bunların artık sezon değil, sezon olan bir şeyler almam gerekiyor. Yani şu anda sonbahardayız ve bize kışın da lazım olacak bir şeyler bulmam gerekiyor. Ondan önce bir işe girelim. Evet. Bu kız tezgahtar yapmayı planlıyorum. Yani tezgahtar olarak şu anda işe başlayabilir bence. Neticede artık Walter okula gidecek. Ee, o okuldayken de e, Sofia da işe gider. Böylece saate otuz, otuz üç smail'in kazanacak. Aynen. Hadi bakalım, yeni işin hayırlı olsun. Şimdi şey yapalım, bir de arkadaşını arayalım. Neydi? Lizetta mıydı? Neydi bu kızın adı? Ay, bu kızın adını söylemek çok zor.
So Shiba Shabao.
<laughs> Onu arayalım ve haber verelim. Diyelim ki ya ben işe girdim biliyorsun, artık Walter büyüdü ve artık çalışabilirim.
Yakrua.
Yani evime birkaç kuruş para girmiş olabilir. Bir yandan da bahçıvanla falan devam ederim. Çünkü buradan da hani para geliyor falan diye böyle bir özet geçtik ve ardından hemen köye geldik. Ee, burada şu birkaç tane harvestlediğimiz bir şey var ya, onları satalım.
Trangelo. Ah.
Onun parasıyla da kendimize tohum alalım.
Şu anda elimizde ne var ne yoksa bir satalım ve kışın ya da sonbaharda kullanabileceğimiz tohumlar alalım, ekelim. Çünkü bize kışın para getirisi olur. Evet tamam, yani artık tezgahtar olarak bir işimiz var ama
Ladake. Wanjini Honor.
yine de bahçecilik de iyi getiriyor.
Agranol.
Hatta şöyle köyden birilerinin <laughs> bahçesine dadansak hiç fena olmaz ama <laughs> neyse, o kadar da yapmayayım dedim.
Nabiki. Woko. Hey, Ah, Gibbs.
Ee, şu çiçekçi abladan da tohum bakalım.
Aro Albo.
Abla bana böyle kışın ve sonbaharda yetiştirebileceğim bir şeyler verebilir misin acaba?
Sabara. Oi. Sakuna Jamini.
Tabii diyor kardeşim, bak diyor burada her şey var diyor.
Fineka.
Ben de diyor her şeyi bulabilirsin. <laughs> Şuradan hemen e, neredeydi onlar? Ee, evet işte burada tohumlar var. Bunlar yaz için olanlar. Bu kış, kış için olanlardan alalım. Sonra çiçekler varmış. Ee, bir de şundan alalım.
Shanini. Frost Nova?
yüz bir smail'in harcadık bunlara.
Gibbs. Boy. Ah, Badish.
Umarım güzel getirirsiniz.
Ah,
Yoksa paramızı ziyan etmiş olmayalım.
Tabin.
Şimdi patates çıktı içinden. Patates ekeceğiz. Bir de elma ağacı çıktı. Şuradan da üç tane elma ağacı ekeceğiz. Bu tuvalet gelmiş. Şunu bir hileyle hemen hop hallediverelim. Evet. Hadi bakalım. Bereketli olur inşallah. Yani neticede hiç paramız kalmasa, aç kalsak elma yiyeceğiz. Çünkü bu zaten aradığımız bir şeydi. Ee, sulanacak hiçbir şey yok. Zaten yağmur yağıyor. Harika. O suladı zaten bitkilerimizi. Ee, gene geldi bizimki. Niko yine kapıya dayandı. Ve dedi ki yani bu sefer çağır babasını buraya. Baba buradayız, yan taraftayız, buraya gel falan dedi.
Fest. Bishi. Fizi Yamasprada.
Bir yandan da annesiyle sohbet ediyor.
Yanabi Verbo. Fini, Fini.
Sarılsın bakalım babasına.
Umbra.
Hoş geldin babacığım falan desin.
Arvini. Oh, we said a fish. Swaby.
Ee, okula başladığı için onu görmeye gelmiş yani.
Fest. Bishi. Fizi Yamasprada. Uh-huh.
Yarın e, Walter'ın ilk okul günü olacak. E, bir yandan da onun yanında götürmek istiyor. Şimdi birazcık tabii ki Sofya ile bir kapışsınlar.
Yori Stipa.
Ee, Sofya, ben Walter'ı artık yanıma götüreceğim zaten, hani okul zamanı falan.
Miku yo Garter Beloy.
Benimle yaşasa çok daha iyi olur falan dedi. Seninle tabii ki her zaman yaşayamaz ama bir süreliğine onunla kalmak istersen kalabilirsin babanla falan dedi ona. Şimdi Walter'ı götürelim. Normalde ben yanına taşıttıracaktım onu ama bunu yapmadım. Birkaç günlüğüne şimdilik gelsin ve babasının yanında kalsın istedim.
Ee, ve şimdi artık Walter bir süre babasıyla birlikte takılacak. Biz de artık burada bu bölüme veda edelim. Bakalım gelecek bölümde neler yaşanacak. Olaylar çok karışıyor arkadaşlar. Ben şimdiden bunun kopyasını vereyim. O zaman buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.